Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani Fidan Ailesi birlikte arkadaşlar. Bugün yine bir duyuru yapacağım. Ama bu duyurum güzel bir duyuru. İşinize yarayabilecek bir duyuru. Bugün bizim Discord sunucumuzda, yani bugün mü yarın mı yok pardon. Bugün size şey anlatacağım. Bizim Discord sunucumuzda bir çekiliş yapılacaktır. Roblox çekilişi. İki tane ard arda iki kere çekiliş yapılacak. İkisinde de 80 Robux verilecek. Yani toplam 160 Robux. Mesela diyelim ikisini de kazandıysanız 160 Robux'u hesabınıza yatıracağız. Ama onu şöyle yapacağız. Grup falan hiç şey yapmayacağız. Onu direkt sizin şifrenizi alacağız. Benim arkadaşım kart üzerinden yatıracak o şeyleri, Robux'ları. Kazanırsanız Robux'u alırsınız. Kazanmazsanız bir sonraki ay tekrar yapacağız. Her ayda bir böyle giyecek. Yani sıkıntı olmazsa her ayda bir böyle videolar çekeceğiz. Zaten ben Discord sunucumuzun linkini açıklamaya veya başlığa koyuluyor mu bilmiyorum da açıklamaya veya başlığa falan koyarım. Bu arada sadece Roblox değil, başka çekilişlerimiz de olacak. Mesela büyük ihtimal PUBG çekilişi de olacak. UC verecekler. Ya da Brawl Stars çekilişi de olabilir. Bilmiyorum onu. O tam kesin değil de böyle UC ve Roblox çekilişi kesin olacak. Yani UC dediğim şey işte PUBG çekilişi. Bunlara katılmak için sadece şey yapmanız lazım. Bizim Discord sunucunun linkine üzerine basıp bizim Discord sunucu linkimize gelmeniz, yani Discord'a gelmeniz, bizim Discord sunucumuza gelmeniz. Bir de orada bir tane çekiliş kısmı var. Oraya katıldım yazmanız. Bu kadar. Bunu yaparsanız siz katılmış oluyorsunuz. Çekiliş nasıl olacak söyleyeyim. 20 kişi oldu, 20 kişiye ulaştığımızda çekiliş başlayacak. 20 kişi, yani sunucu böyle 20 kişi olduğunda çekiliş başlayacak. Şu anda sunucu kaç kişi? Şu anda sunucu 5-6 kişi falan herhalde. Siz de gelirseniz 20 kişi herhalde olur. 20 kişi olunca hemen başlayacağız çekilişe. O zaman çekilişte görüşürüz. Whee!